Dünkü videomda Tugay denen birisi şey yazmış. Ali Koç başkan, Fenerbahçe şampiyon. Belli. Ali Koç başkan, Fenerbahçe böyle. Erol Bulut teknik direktör, Fenerbahçe böyle. Emre Belözoğlu Fenerbahçe'nin başında olduğu zaman şampiyon. Ben bir Fenerbahçeli olarak çok acı çekiyorum. Ey, anasını satayım. Lütfen destekleyin beni. Ali Koç gitsin. Erol Bulut gitsin, bulutlarda uçsun. Emre de artık Cemre'ye karışsın, biliyor musun? Yani ha derler ya, üç Cemre mi ne oluyor? Bir havaya, bir toprağa, bir suya düşüyor işte. Emre de gitsin, Cemre olsun yani, istemiyoruz. Ya Aziz Yıldırım gelsin ya Ali Şen gelsin. Teknik direktör olarak Daum'u desteklerim. Ersun hocam neredesin? Gel yetiş. Fenerbahçe'yi kurtar. Aziz amcam, Aziz baba, Aziz Yıldırım gel başkan ol. Şu Fenerbahçe'yi rezillikten kurtar. Aziz Yıldırım başkan, Fenerbahçe şampiyon. Aziz Yıldırım başkan, Fenerbahçe şampiyon.